Camın üstünden geliyor su alma yerimiz. Oradan da buradan bagajın içine. Bir tanesi de burada. Bir tanesi de buradan. Bakın arkadaşlar. Bagaj su alma problemleri 3 tane kaçağımız var. Bir tanesi de buradan geldi. Fitilimizin olduğu yerden. Buradan aşağı suyumuz iniyor. Bu arkadaşımızın aracına. Buradan da paspaslardan tekrardan ıslanıyor. Onların bittikten sonra tekrar paylaşım açarım arkadaşlar.